İşlemlerden açılmış üç bin üç yüz yirmi sekiz, üç bin üç yüz yirmi dokuzda Halil. Fatih'in işlemi ise üç bin üç yüz yirmi sekiz. Aynı Crystal Box ve işlemin açıldığı saate bak. Dikkatlice bak. beşi bir geçe. Halil'in de o zaman beşi beş geçe, beşi on geçe. Yani her zaman söylediğim seansla çizgiyi aynı ortamda, aynı anda birleştirebiliyorsak ki bu seans on altı çift sıfır da olur, on altı otuz da olur, on yedi çift sıfır da olur. İşte o arayı yakalayabilmek, trade etme becerisi sıfır onla birlikte iki yüz dolar karı görebiliyoruz ve tek işlem. Gün boyunca onlarca işlem açmaya gerek yok. Trader fiyatın kendisine gelmesini bekler. Sabahleyin de podcast'te bunu konuştuk. Gün içinde yirmi işlem açmayacağız. Gün içinde iki işlem açacağız. Gün içinde bir işlem açacağız. Bakın Fatih bir tane işlem açar. Halil hocam kademeler ekleyerek ilerler. O biraz daha artık kademeler ekleyebildiği için yarın bir ay sonra Fatih de kademeler ekleyerek devam eder. Bu gelişim yolculuğu ama en başta yapmamız gereken tek bir taneyle başlamak. Sonrasında koşacağız. Emekleyeceğiz. İlk önce bir tane işlem, doğru işlem. Sonra işlemi yakaladıktan sonra hacmin geldiğini gördükten sonra kademeler ekleyeceğiz ve artık kristalle birlikte ilk gelen noktalardan kapatacağız.